Şimdi bu videomuzda Bengisu ile Yağmur onlara almış olduğum şakacı korsan oyuncağını açacaklar. Nasıl oynandığını sizlere söyleyip oynamaya başlayacaklar. Ben çok heyecanlıyım. Şu an dışarıdalar. Bakalım komutumla içeri girecekler. Bengisu, Yağmur. Bengisu, Yağmur, gelin bakalım.
Korsan.
Bunun adı ne Bengisu?
Korsan. Şakacı korsan.
Bengisu şimdi bize bu şakacı korsan oyuncağını açacak. Parçalarını çıkaracak. Biraz uzun sürebilir. Bu arada da Yağmur bize çok güzel bir kumbaramız var. Onunla oynayarak bize eşlik edecek. Tamam mı Yağmur?
Ben önce şekil yapacağım.
Tamam kızım. Yap bakalım şeklini. Aa, bu bizi sevgi gösterisi. Bak Yağmur da yapıyor.
Yağmur başka şey yapıyor değil mi?
Evet.
Açayım mı?
Evet Bengisu. Şimdi şakacı korsan oyununu açmaya başla bakalım. Yağmur da bize eğlenceli kumbaramızın nasıl çalıştığını anlatsın. Para mı? Hangi paralar nerede? Hani göster bakayım. <laughs> Oo, çok güzel. Tamam, ben gördüm gördüm, tamam. Evet, şimdi nasıl çalışıyor Yağmur kumbara? Ay ay ay. Çek elini, çek elini, çek yemez. Aa, bu ne kadar güzel kumbaraymış Yağmur. Bengisu nasıl gidiyor?
G.
Açıyor musun kızım?
Ay, çıkartamadım ki bunu.
Neymiş o, nasıl bir şeymiş?
Çıkartamadım.
Tamam. O almıyor mu? Bir daha koy o zaman. Bir daha koy bakalım. Parayı almadı mı kızım?
Almadı.
Bas bakalım. Heh, bırak elini. Elini çek, elini çek. Aha. <laughs> Aldı. Şimdi Bengisu ilk önce bizim hangi parçalarımız varmış onları bir göster bakalım bize. Oo, bunun adı ne?
Zıplatma.
Hayır, bunun adı varil. Tamam mı?
Varil.
Varil. Evet.
Ben gelmiyorum.
Evet, bunun adı ne?
Korsan.
Evet, korsanı bize biraz daha gösterir misin? Yakından gösterir misin korsanı bize? Oo, çok güzel bir korsanmış değil mi?
Evet.
50 mi yedi?
Evet.
50 mi yedi panda?
Bu çıkmıyor.
Dur şimdi onu kılıçları sokarak çıkaracağız herhalde kızım.
Evet. Kılıçları bu şekilde ayırdınız değil mi? Bak hepinize var. Çok güzel değil mi Bengüsü? Sen mi ayırdın bunları Bengüsü?
Hayır, babam ayırdı. Korsanı buraya koymaya başlıyoruz.
Evet kızım, şimdi oyunumuzu oynarken ne yapıyoruz?
Bak hemen
Kılıçlarımızı varile saplıyoruz değil mi kızım?
koyuyoruz. Yanına oluyor.
Evet, varile takalım onları teker teker. Yağmur sen de gel, sen de tak hadi bakalım. Kim zıplatacak korsanı Yağmur?
Galiba burası değildi. Ben bakalım kim zıplatıyor.
Evet Yağmur hadi sen de gel.
Açmıyorsun.
Evet şimdi kılıçları takalım Yağmur, sen de tak. Hemen zıpladı. Alkış Bengüsü'ye. Gel kızım bir daha takalım şimdi. Dur öyle değil Yağmur, dur. Heh. Böyle takıyoruz. Evet Yağmur başlayın bakalım hadi. Saplamaya başlayın bakalım.
Bakın ben kim önce
Ya çok güzel oldu. 2, 3 başlayın.
Baba ben önce zıplatamamıştım.
Evet kızım tamam hadi devam edelim. Diğer kılıçları saplayın kızım. Hadi onları takın yavaş yavaş. Yağmur daha güzel tak. Bakalım kim zıplatacak. Çok heyecanlıyız. Bakalım kim kazanacak. <laughs> Yağmur yakaladı. Korsanın yerine kızım. Evet taktın mı Yağmur? Evet hadi kılıçlarımızı takalım şimdi. Sapla kılıçları bakalım. Korsanın canını acıtabilecek misiniz?
Bunu buraya saklayacağız kardeşim. Ha baksana ne yani kaldı. Bak baba.
<laughs> Korsanı yeri yerine takar mısın Yağmur?
Yoksa suru seni.
Evet. Korsanın böyle kocaman şeyi var. Aha ben çok korktum. Ben çok korktum. Tamam. Şimdi varili korkut bakalım. Varile tak. Tak onu varile. Taktın mı? Tamam bırak gel yanıma. Gel bakalım yanıma. Bengüsü'yü izleyelim. Bakalım Bengüsü nasıl takıyormuş gel. Bengüsü bize göstersin nasıl oynanıyormuş. Evet. Bengüsü Yaman nerede? O bebeğin adı ne? Yağmur, Yaman nerede? Sen de Yaman'ı bize gösterir misin uzaktan? Nasıl? Düğmesine bas bakalım.
Bengüsü boş yer bulamadın mı? Ve zıpladı. Göster. Bengüsü, sizi izleyenlere güle güle yapın bakalım. Sizi seviyoruz.
Sizi görüyoruz. Güle güle.
Görüyoruz değil kızım. Sizi
Güle güle.
güle güle yap bakalım.
Güle güle, seni sizi seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Güle güle.
Sen de yap bakalım. Güle güle yap bakalım Yağmur.
Abi daha yapalım mı baba?
Yağmur sen çok sinirlendin. Bir güle güle yap bakalım bize.
Güle güle. Bay bay.
Siz şimdi bunu oynamaya devam edecek misiniz?
Evet.
Evet, çok oynayın, tamam mı? Hadi bakalım.
Güle güle.
Bakalım gibi buldum. <laughs>
Kaldı. Bak baba.
Korsanı yeri yerine takar mısın Yağmur?
Yoksa suru seni.
Evet. Korsanın böyle kocaman şeyi var. Aha, ben çok korktum. Ben çok korktum. Tamam.